Ünlü şarkıcı Alişan'la birlikte rol aldığı Aynalı Tahir dizisinde Bilal karakteriyle yıldızı parlayan Kayra Şenocak'ın son hali herkesi şok etti. Oyuncu bir yıl içinde 40 kilo vererek büyük değişime uğradı. İsimsizler, Filinta, Pulsar, Yarım Elma gibi birçok dizide rol alan 52 yaşındaki sevilen oyuncu Kayra Şenocak, aşırı kiloları için çıktığı yolda adeta eridi. Şenocak bir yılda 40 kilo verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görsel olarak kendisinden rahatsızlık duymaya başlaması, ciddi sağlık problemleri sonrası spora ve diyete başlayan oyuncu, en son kendimi tarttığı 130 kilo görünce artık bir şeyler yapmam gerektiğini anladım dedi. Her şeyden evvel bu mesleği yapmaya devam etmek istiyorsam bu kiloda olmamam gerekiyordu. Yani işimi yemek yemekten daha çok sevdiğime karar verdim dedi. Eşinin desteğiyle disiplinli bir yaşama geçen Şenocak şunları söyledi. Sokakta yürürken yanınızdan geçen insanların ne kadar kilo almış demesi, arkadaş ortamlarında konunun dönüp dolaşıp kilonuza gelmesi, bedeninize uygun kıyafet bulamamak özgüven kaybına neden oldu. Benim gibi yemek konusunda disiplini olmayan biri için destek çok önemliydi. Eşim çok iradeli davrandı. Yemeklerimin ölçülerini ayarladı. Açlık krizlerine karşı iradeli durmak önemliydi. İşin o kısmını da ben hallettim. İnsan kemer takmayı özler mi? Ben özlemiştim mesela cümleleriyle sözlerini bitirdi.